Sonra sen geldin. Erbaa'da Türkçe öğretmeni. Sonra da Vartolu Sadettin. Bilmiyordum. Bilseydim durdururdum seni. Yapma derdim. Başka türlüsü mümkün derdim. İdris Koçovalı seni dinler. Babam seni dinler derdim. Aslında bir konuşsan yeter. Ama bilmiyordum. Bileydim. Çok kaçmaya çalıştım senden. Senin sevginden çok kaçmaya çalıştım. Kaçamadım. Çok güzel seversin sen çünkü. Öyle böyle sevmezsin. Balina kalbi gibi kalbin var senin. Geçen Karaca gösterdi, meğer balinaların böyle apartman kadar büyük kalbi oluyormuş. Senin de öyle. Kendinden büyük kalbin var senin. Kaçmaya çalıştım ama. Kaçamadım. Babam anlattıydı. Konuşmuşsun onunla düğünde. Demişsin ki benim içimde bir tohum vardı. Saadet buldu onu. Kazıdı kazıdı çıkardı. Filizlendirdi. Tam çiçeğe duruyordum. Sen girdin araya demişsin. Umudumla demişsin. Arama girme demişsin. Ben seninle cehenneme giderim. Ben senin için ölürüm.
Akşamları yemek yapıyorum mutfakta. Bir araba geliyor mesela. Farı yüzüme vuruyor. Hemen koşup gidip bakıyorum sen mi geldin diye. Geceleri artık çok soğuk oluyor Salih. Soğuktan kapılar çıtır diyor. Uykumdan zıplıyorum sen geldin sanıp. Bekliyorum. Elimde umuttan başka hiçbir şey yok. Sen şimdi çıkacaksın ya. Eğer gidersen benim umudum da elimden kayıp gider. Salih. Umudum elimden kayıp gitmesin. Umudum elimden kayıp gitmesin. Salih.
Yüreğime hançer de vurdu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Yüreğime hançer de vurdu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Yüreğime hançer de vurdu, gül sandım.